Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimdeki gizemli yumurtalardan açacağız arkadaşlar. Pet yumurtalarından. Ee, içlerinden ne çıkacağı kesinlikle bilinmiyor arkadaşlar. Çünkü bu şey, e, bu yumurtalar şeyde, mağazada veya pet shop'ta yok. O yüzden içinden ne çıkacağı tamamen sürpriz oluyor. Yani e, bana genellikle kötü şeyler <laughs> çıkıyor. Umarım bugün güzel şeyler çıkar. O zaman başlayalım. Elimde galiba ıı, bir beş tane falan var. Bu biraz kısa bir video olacak arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Ama ileride biriktirip bir sürü açmayı düşünüyorum. O zaman ilkiyle başlayalım. Gözümü kapatacağım arkadaşlar. Ee, çıkınca yanıma ışınlanıyorlar ya. Oradan bakacağım. Şimdi açıyorum. Bakmıyorum. Ne çıktı? Ana arkadaşlar eşek çıkmış. İyi oldu ya şey. İki tane vardı, binek yaparım. Evet eşek. Evet diğerine geçelim. Bu arada uçuyor mu bu? Tipe bakın, uçuyor. Evet. Şimdi diğerine geçelim. Bu arada arkadaşlar bundan önceki videomda e, videoyu fikrini çaldığımı düşünmüşsünüz. Ama gerçekten benim haberim yoktu arkadaşlar. Yani e, ben bunu kendim keşfetmiştim. Arkadaşımla beraber keşfetmiştik. E, yani böyle bir video çekenler varsa da e, yani özür diliyorum. Ama gerçekten haberim yoktu. Tamam neyse konumuza dönelim. Çaldığımı düşünenler var da o yüzden e, söyledim. O zaman devam ediyoruz. Bunu açalım. Ben yine aynı şeyi yapacağım. Bir de Pams falan çıkıyormuş. Çok güzel olur. Evet gözüm kapalı bastım. Ne çıktı? Kış köpeği. Güzel. Bu arada bu, bence bu çok tatlı. Evet diğerine geçelim. İki tane açtık. Şimdi bakalım. Evet üç tane daha var. Onları da açalım.
Bu arada arkadaşlar ben e, sıfır yer çekiminde Volts takımını seçtim. Siz hangi takımı seçtiyseniz yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman açıyorum. Yine gözümü kapatacağım. Aa, gotik kedi. Bende vardı galiba bundan. İki tane oldu. Evet, güzel bir şey çıktı. Pams falan çıkarsa gerçekten çok mutlu olurum. Çıkma ihtimali var mı bilmiyorum. Ama çıkarsa gerçekten çok güzel olur. Çünkü bende hiç öyle değerli petlerden yok. Pams yok, bota yok. Faizka mıydı adı? Ondan yok. Yani çok fazla değerli pet yok yani. Açıyorum, hazır mısınız? Yine gözümü kapattım. Ya yine mi? Of ya, şu eşeklerden bir kurtulamadık. Of ya. Tamam, bir tane kaldı. Hala umudum var. Evet, son bir tane. Belki şu şunlardan da açabiliriz arkadaşlar bu arada. Bu şeylerden, bunlardan da bir tane açalım. Evet, ilk önce bunu açalım ama. Evet, yine gözümü kapatıyorum. Bastım. Aslan. Neyse, ben de bundan da yoktu. Yani çok fazla güzel petler çıkmadı bence. Hep eşek çıktı özellikle. Bakalım. Hadi bir tane de şundan açalım. Hangisi olsa? Hmm, ikisinden de bir tane, hatta üçünden de birer tane açalım. Ee, ilk şunu açalım. Bu güzel görünüyor. Evet, bu sefer gözümü kapatmayacağım. Bakalım. Serçe. Güzel. Şundan da açalım. Evet. Bakalım bundan. Belki çok güzel bir şey çıkar. Aa, kış köpeği. Tam binek yaparım ben bunu. Bir de şundan. Ama galiba iki tane oldu. Ya da önceden olabilir, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tamam, bundan açıyorum şimdi.
Bakalım bundan. Hadi güzel bir şey. Tamam, olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Abone olmayı, like atmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.